Aslında ilk yapmak istediğiniz şey İngilizceyi yönetebilecek kadar beceriye ve bilgiye sahip olmak. İngilizce muhtemelen sizi başlangıçta biraz dışlayacaktır. Kendisine patron istemiyor çünkü. Kendisine zaten genelde e, patronluk etmeye çalışan insanları da biraz uğraştırıyor. Eğer bundan vazgeçmeyeceksiniz, onlara hükmetmek, kontrol etmek, ekibi tanımak, ekibin işlerini, sorumluluk alanlarını, birbirleriyle bağlantısını tanıdıktan sonra yaptığınız her şey e, onları kontrol etmekle geçecek. Bir süre sonra artık onları kontrol etmenize bir gerek kalmayacak. Çünkü sizin varlığınıza derin bir saygı duyacaklar. Çünkü artık emeğinize saygı duymaya başlayacaklar. Size önerim, İngilizce'ye patronluk edeceğiniz güne kadar e, onları gerçekten e, çok iyi tanımaya çalışmanız. Çünkü aksi halde e, sizi çok yoracaklar. Tıpkı tembel elemanlar gibi düşünün. Çalışmaya hiç niyeti olmayan bir şirketin başına geçirildiniz ve onlardan verim almanız bekleniyor. İşte sizin için en zor işlerden biri de bu. Yani çok sabırlı olmanız gerek. Çünkü gerçekten çok haylazlar. Kolay gelsin.